Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Fonda süslü hırka robasından hareketle ister bir yelek ister bir hırka olarak ya da bir manto veya elbise olarak tamamlayabileceğimiz etek kısmı süslü kolonlarla bezenmiş çalışmamızın altı yaş için kısa kollu elbise olarak tamamlanmış halini gözlemlemektesiniz. Çalışmamızı ister küçüklere ister daha büyük çocuklara hazırlıyor olalım. Öncelikle omuz bantları üzerine yerleştirdiğimiz süsleme kolonunu aynı biçimde etek üzerinde toplam yedi kez tekrar etmek suretiyle ilerlediğimizi anımsayalım. Öncelikle robamızı nasıl başlatmış olduğumuzu anımsayalım. Şu anda sağ üst köşede gördüğünüz linkte de detaylandırmış olduğumuz üzere seksen dokuz tane zincirle robamızın ilk sırasını kurduk. Her dört reglan köşede artışlarımızı ve omuz bantları üzerinde süslü hattımızı korumak suretiyle toplam on beş sıra boyunca robamızı çalıştık. Bu on beş sıralık çalışmamızı tamamladığımızda yaka açıklığından itibaren robanın boyu on beş buçuk santim, omuz başından itibaren ölçtüğümüzde ise on yedi buçuk santim gibi bir uzunluk elde ettik. Bilahare kol kısmına isabet eden zincirlerimizi dışarıda bırakıp kol altına da aynı anda zincirler eklemek suretiyle beden kısmının ilk sırasını çalışmaya geçtik. Kol altlarında bu örnekte dörder tane zincir eklediğimizi hatırlayalım. Takip eden ilk ikili trabzanlar sırasını uygularken kol altlarındaki dörder zincirimize beden kısmı için ikişer tane daha zincir eklediğimizi kaydedelim. Roba kısmını bitirip beden kısmına geçtiğimiz ilk sıra içerisinde toplamda altmış sekiz santim gibi bir beden çevresiyle çalışmamızı başlattığımızı da anımsayalım. Bu arada iliklerimizle ilgili ne yapmış olduğumuzu da kısaca gözden geçirelim. İkinci sıramızda ilk iliğimizi açtıktan sonra üç tane ikili trabzan sırasını takiben ikinci ve aynı aralıkla üçüncü ve dördüncü iliklerimizi roba bölümünde çalıştık. Takip eden ilik uygulamalarımızı ise beden kısmına geçer geçmez yine üç sıra aralıkla birincisini hazırlayıp bilahare beş, altı, altı, altı ve en sonuncu da yedi tane ikili trabzan sırası ara vererek toplam on tane ilikle tamamladık.
Çalışmamızın etek kısmında nasıl ilerlediğimizi ikinci bölümümüzde izah etmiştim ve şu anda linkini de sağ üst köşede gözlemlemektesiniz. Öncelikle kol altlarının orta noktalarını tespit ettik ve bu noktalardan omuz başlarında uyguladığımız motifi başlatmak üzere en orta zincir gözeneğine birer işaret iğnesi ekledik. Ön ortaya göre kol altlarına ve ön ortanın tam ortasına isabet eden noktalara da yine ön kısımda yer alacak şekilde iki tane daha süsleme kolonunu başlatmak üzere işaretlerimizi koyduk. Ve çalışma parçamızın arka yönünde de kol altlarını kendimize başlangıç noktası tespit edip en orta noktamıza ve bu orta noktaya göre yine orta noktalara birer tane olmak suretiyle üç tane de süsleme kolonunu arka parça üzerine yerleştirmiş olduk. Daha önce de belirttiğim gibi toplam yedi tane süsleme kolonuyla yola çıktık. Elbette daha büyük bedende ve daha çok trabzan sayısı ile ilerlediğimiz için kolonlarımızın arasındaki trabzan adedi üç aylık modelimize göre daha fazla olarak başladı. Ayrıca artışlarımızı yaparken kolonlarımızın her beşinci sırasını bitirdikten sonra her iki baştan birer tane trabzan arttırmak suretiyle iki trabzan her kolonda ve toplamda on dört tane trabzan arttırarak bir sonraki döngüye başlamış olduk. Toplam yedi defa artış uyguladık. Ayrıca iki süsleme kolonu arasındaki trabzan adedimiz çoğalmaya başladığında neredeyse etek kısmının yarısı hizasında bir tane de süsleme hattı oluşturacak şekilde ön diş trabzan hattı geliştirdik ve bu hattın da ilk sırasında sağ ve sol tarafta birer tane trabzan arttırıp bir kez de bu hatların bulunduğu noktalardan ikişer tane zincir arttırmış olduk. Toplamda etek kısmını uygularken yedi defa motiflerde bir kez de ön diş trabzanlar hizasında artışımızı yaptık ve bilahare hiçbir artış yapmaksızın etek kısmını tamamladık. Bu artışlarla etek kısmının her iki yanında çok fazla genişlemeyen ama yine de genişleyerek devam eden elbise veya manto yapmaya uygun genişliği elde edecek şekilde ilerlemiş olduk.
Bir önceki videomuzda etek kısmında en az yirmi beş otuz santim ilerlemenizi ifade etmiştim. Çocuk üzerinde alınan ölçüye itibar ederek ben kendi çalışmamı kırk santim kadar devam ettirdim. Etek kısmındaki çalışmamızı tamamladığımızda beden çevresi tek yönde altmış yedi altmış sekiz santim genişliğe ulaştı. Yani toplamda beden çevresi yüz otuz altı santim oldu. Ve ayrıca omuz başından itibaren hesaplayacak olursak elbisemizin toplam boyu da elli dokuz altmış santime ulaşmış oldu. Beden kısmındaki çalışmamızı tamamlamak üzere son sıramızı etek kısmında uyguladıktan sonra düğme bantlarının bulunduğu hat üzerinde sık iğnelerle ilerleyip yaka çevresinde sık iğnelerle dönerek diğer banttan aşağıya indik ve etek hizasında bütün gözeneklere birer sık iğne, en uçlarda kalan gözeneklere de ikişer tane sık iğne uygulamak suretiyle motifimizin küçük kavislerini de hazırlayarak bir tam sıra sık iğnemizi çalıştık ve yine düğme ve ilik patını sağlamlaştıracak şekilde yukarıya ikinci sıra sık iğnemizi, yaka çevresine ve diğer banta sık iğnelerimizi uygulayıp çalışmamızı nihayetlendirdik. Mevsimlik bir elbise olarak kısa kollu olarak tasarlamış olduğum elbisemi tıpkı üç aylık yelekteki esaslarla kollarını hazırlayarak devam ettirdim. Yani ilk sırada beden sırasında kol altına eklemiş olduğum dört tane fazladan zincirimi iki tanesini keserek, ikinci sırada yine iki tanesini tam kol altına simetrik biçimde gelecek şekilde keserek bertaraf ettim. Toplam sekiz sıralık bir kol çalışması uyguladım. yedinci sırama geldiğimde bir kez daha her iki taraftan kol altında simetrik olacak şekilde toplamda iki tane zincir gözeneği azalttım ve son sıramda tıpkı etek kısmında yapmış olduğum gibi küçük kavisimi de hazırlayacak şekilde motiflerimin en uç noktalarında ikişer defa sık iğne yapmak suretiyle bir sıra sık iğne çalışması uygulayarak kol çalışmamı nihayetlendirdim. Benim uygulamamda kol içi tek yön genişlik on bir buçuk santim olarak görünmekte. Çalışmanızı tamamlamak üzere ister benim yaptığım gibi kendi ipinizden bir kordonu yetmiş seksen santim kadar hazırlayıp beden kısmındaki ilk ikili trabzanlar sırasının içerisinden çepeçevre iki trabzan önde iki trabzan arkada bırakmak suretiyle geçirebilirsiniz.
Ve ön parçalardaki süsleme kolonları hizasında fiyonklar veya düğümlerle durdurabilirsiniz. Veya bunun yerine farklı bir kurdeleyi iç kısımdan dikebileceğiniz bir lastiği eklemek suretiyle robanın bitiminde bir sıkılaştırma ve süsleme hattı oluşturabilirsiniz. Bilahare düğmelerinizi diktiğinizde elbiseniz tamamlanmış olacak. Çalışmamızı tamamlamadan önce malzeme listemizi güncellemiş olalım. Mezro, makas ve birkaç tane işaret iğnesi elbette vazgeçilmezlerimiz. Yaptığınız çalışmanın boyuna göre düğme adedi gerekli olacak. Ben kendi çalışmam için toplam on tane düğme kullandım. Yarnart Jeans serisinden elli dokuz numaralı çingene pembesi renkle hareket ettim. Her yumakta elli gram ve yüz altmış metre ip bulunuyordu. Toplam yedi yumağı sonuna kadar kullandım. Çalışmamı üç buçuk numaralı bir tığla uyguladım. Ve böylece ister yazlık iplerle yelek veya elbise olarak, ister kışlık iplerle elbise, hırka, hatta manto olarak çalışabileceğiniz bu çok amaçlı model uygulamasının sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok model çalışmaktayım ve mutlaka aralarında benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.